Şu anda Sındırgı ilçemiz Karaağaç Mahallesi'ndeyiz. Vatandaşlarımızla birlikteyiz. Vatandaşlarımız çağrıda bulunuyor. 112'ye, AFAD'a, Kızılay'a taleplerini iletiyorlar. Çadır taleplerini. Ama aradan geçen süreye rağmen ne yazık ki bir tek çadır dahi ulaştırılabilmiş değil. Sokakta yatmak zorunda kalan kanser hastaları, bir aylık bebekler, çocuklar ne yazık ki mağdur durumda. Bakanlar geldi, açıklamalar yaptı. Yaraların sarılacağını, yaşanılan sıkıntıların bir an evvel telafi edileceğini beyan ettiler ama bugün en acil olan talep çadır talebi. Şu anda çocuklar, bebeler sokakta, açıkta yatmak zorunda kalıyor. Olağanüstü afetlerde ilk yapılması gereken barınma ve yemek sorunu. Yemek sorunu bir dayanışmayla aşılmış olmasına rağmen barınma sorunu, çadır sorunu ne yazık ki aşılabilmiş değil. Vatandaşlar evlerindeki hasar tespit edilmediği için evlerine giremiyorlar. Artçı depremler sebebiyle sürekli tedirgin ve korku içerisindeler. 112 arandığında vatandaşlara belediyeye yönlendiriliyor. Belediyeniz arasın, talep etsin diyor. Belediyeler AFAD'a bu bilgiyi verdiğinde vatandaşlar kendileri başvursun deniyor. Vatandaşları bir oraya bir buraya yönlendirerek ne yazık ki muhatapsız bırakılıyor. İkinci günün sonunda hala burada bir tek çadır ulaştırılamadı. Bu doğru bir tavır değil, bu bir beceriksizliktir. Yetkili bakana, ilgili arkadaşlarımıza buradan çağrıda bulunuyorum.